Herkese merhaba, benim adım Nisa. Kanalıma hoş geldiniz. Neden böyle giriş yaptım bilmiyorum kendimde. E, arkadaşlar ben e, videolarıma e, kapak fotoğrafı hepsine kapak fotoğrafı yapamayacağım. Çünkü arkadaşlar engellemiş galiba. Öyle bir bilgi geldi, bakın. Ben birkaç tane e, fotoğraf dedim. YouTube YouTube stüdyoya giriyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Ee, buraya tıklıyorum yine, bakın göstereceğim yine. Buraya tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar buraya tıklıyoruz. Yine buraya tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar engellenmiş ama ben bir tane e, duvar kağıdı nasıl koyulur onun isimle yazıyla yaptım ama yüklenmemiş. Bakın bu var. Bu var. Her şey var ama e, hiçbir şey yüklenmemiş arkadaşlar. Bakın zaten ben e, resimler eklemek için bilgisayarımdan e, YouTube şeyi yapmadım. Onun için üzgünüm. Hep her videoma e, kapak fotoğrafı yükleyemeyeceğim. Özür dilerim. Onun için görüşürüz.